Arkadaşlar merhabalar. Sesim iyi geliyor mu? Bana yazar mısınız lütfen? Selamlar Dubai'den herkese. Sesim ve görüntü net geliyor mu arkadaşlar? Merhabalar. Süper, süper. Kimler var? Şerife Hanım, Cemil Bey harika. Metin Bey, kardeşim Metincim, hoş geldin. Metin Ece arkadaşımız burada, Cemil Bey burada. Kimler var görmek istiyorum başka. Şunu bir çıkarmaya çalışalım bakalım. Bir şey söyleyene kadar herhalde takmasak da olabilir. Birilerinden bir şikayet gelirse takmak zorunda kalacağız. Herkese Dubai'den selamlar, saygılar, sevgiler. Minali kardeşim hoş geldin. Merhabalar. Odabaş. Teşekkür ederim kardeşim. <coughs> Sedat'cığım hoş geldin. <clears throat> Antalya ekibimiz burada. Kıbrıs ekibimiz burada. <clears throat> Arkadaşlar ayarlarda bir şey varsa lütfen bildirin bana. Biraz birkaç dakika bekleyelim. Böyle spontan oldu. Kısa bir zaman evvel sizlere haber verdim canlı bir yayın yapacağız diye. Evet ben acayip heyecanlıyım Emre Hanım. Muhteşem heyecanlıyım. İnanılmaz heyecanlıyım. Çok yeni haberler var. Nereden başlayacağım açıkçası bilmiyorum tam olarak. Ama şunu söyleyebilirim. Sağ olsun arkadaşlarımız, lider arkadaşlarımız özelden devamlı arıyorlar beni. Bayri Bey hadi hadi heyecanlandık, sabır edemiyorlar. Doğal olarak. Nurullah'cığım hoş geldin. Halil Bey hoş geldin kardeşim. Tabii ki benden bir an evvel bilgi isteniyor. Bayri Bey biraz acele edin, acele edin diye. Ben de samimi söyleyeyim bekleyemedim. Ben de heyecanlıyım. Aynı heyecanı sizlerle beraber aynı şekilde hissediyorum. Necdet Beyciğim teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Evet, Emin Hanım doğru, müjde haberler var. Biraz daha arkadaşlarımızı da bekleyelim. Girmeyen olursa ya da özelden de ya da gruptan da yazın lütfen arkadaşlarımıza. Normalde biliyorsunuz 2 yıldır arkadaşlar Cuma günleri liderler toplantısı yapıyoruz. Pazartesi de A toplantı dediğimiz genel toplantımız var. Tabii bekleyemiyoruz. Bekleyemeyen birçok arkadaşlarımız var. O açıdan size kısa olsun bir bilgi vermeye çalışacağım bu akşam. Biraz daha bekleyelim diyorum ben. <clears throat> Bu arada burada hakikaten de internet olayı çok sıkıntılı arkadaşlar. Birçok yerde internet çekmiyor. İnternet olayı çok sıkıntılı. Ama umarım düşmez. Böyle bir 10 dakika falan sizlerle hem sizleri görmüş oluyorum bu arada. Özledim sizleri de. Hem 10 dakika bilgi alışverişi yapacağız. Hem de umarım kesilmez diye düşünüyorum. Bu benim şansımı biliyorsunuz. Daha önce de ne zaman denemişsem kesiliyor. Umarım kesilmez. <clears throat> Evet arkadaşlarımız çağırın lütfen. Gruptan da yazın bizim arkadaşlarımıza. Mehmet Bey hoş geldin kardeşim Mehmet Emin. Teşekkür ediyorum. Ben de samimi söyleyeyim sizleri çok özledim arkadaşlar. Emin olun çok özledim. Ekibimden iyi ki sizler benim ekibimsiniz. İyi ki sizlerle beraber çalışıyorum. Benim için sizlerle çalışmak gerçekten büyük bir onur, büyük bir gurur. Muhteşem vizyona sahipsiniz. Muhteşem enerjiye sahipsiniz. Bu enerjiyi beraber bir araya koyduğumuzda tabii hepsini bir araya getirdiğimizde muhteşem bir sinerji çıkıyor ortaya. Turan Bey hoş geldiniz. <clears throat> Bekleyelim, bir dakika daha bekleyelim arkadaşlar. Bu videoyu sonradan izleyecek olan arkadaşlarım da var. Herkese selamlar diyorum. Eminim birçok arkadaşımız bunu sonradan izleyecek. Yetişemeyen arkadaşlarımız var. Bu benim kusurum. Kusura bakmayın, son kısa bir zaman evvel size canlı yayın yapacağımı bildirdim. O açıdan katılacak olan arkadaşlara şimdiden ve sonradan katılacak olan arkadaşlara hepinize selamlar, saygılar, sevgiler diyorum. Evet, 3 günlük toplantımız gerçekleşti arkadaşlar. <clears throat> Dubai'de Crowd1 muhteşem bir sinerji yaydı arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Dünyanın birçok ülkesinden birçok farklı liderler geldi arkadaşlar. Yoğun bir toplantı geçti. Emin olun bugün dördüncü günüm. Toplam diyebilirim ki arkadaşlar yani 5 saat uyudum ya da uyumadım. Evet, geldi mi tekrar? Teyit eder misiniz lütfen?
Aman arkadaşlar, aman arkadaşlar bunu <laughs> kopmaz umarım. Geliyor mu sesim arkadaşlar? Bağlantı devam mı? Sesim geliyor mu? Yazar mısınız lütfen? Teyit eder misiniz? Harika. Sağ ol Meteciğim. Süper Necdet Bey. Evet, burada kısa keseceğim arkadaşlar. Kopmasın diye. Ben güvenmiyorum internete o açıdan. Neler oldu burada? Nelerle karşılaştık? Bu 3 günlük, 4 günlük muhteşem yorgunlukta neler yaşadık? Arkadaşlar samimi söylüyorum, ben ilk kez Dubai'ye geliyorum ve bu toplantıda almış olduğum bilgiler ve tanışmış olduğum lider arkadaşlarım ve Crowd1'ın o kadar muhteşem bir toplantısı oldu ki çok profesyonel hazırlık oldu burada. Dubai'nin en büyük otellerinden birisindeyiz, Hilton Oteli'nde. Dolayısıyla sahne, performans, konular vesaire yenilikler muhteşem, beni çok heyecanlandırdı. Bunlarda neler oldu? Teşekkür ederim. Sesim geliyorsa sıkıntı yok. Neler oldu? İlk etapta biliyorsunuz dünya genelinde Crowd1'da yaklaşık 30 milyon üye var arkadaşlar. Bu 30 milyon üyenin 650 tane en iyi liderleri, top lider dediğimiz arkadaşlar, hepsi de muhteşem bir konumdalar. Hepsi de ekip liderleri. Altında 10 bin, 20 bin, 50 bin, 100 bin kişi çalışan insanlar var. Bunlarla beraber aynı havayı teneffüs ettik ve bunlarla beraber aynı toplantı salonunu paylaştık ve ayrıyetten <clears throat> hepimiz de full motive olduk. Yani o insanların yüzüne baktım. Hakikaten de kimsenin ağzı kapanmadı. Hep ağzı açık, dişler devamlı görülüyor. Hepimizin de bir anlamda benim tüylerim ürperdi diyebilirim arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Yani böyle bir atmosferi solumak, onlarla beraber ve ne kadar büyük bir projede olduğumuzu tekrar bir anlamda göstermiş oldu. Bunu zaten bunda hiçbir şüphem yoktu. Biliyorsunuz ben 2 yıl oldu Crowd1'a başlayalı tam tamına. Biraz açtı birkaç ay. 2 yıldır Crowd1'dayım ama ben Jonas Werner'in enerjisine ve vizyonuna bayılan bir insanım. Hayranım, gerçekten hayranım. O sahneye çıkışına o kadar muhteşem bir enerji verdi ki, muhteşem bir motive ve hakikaten o yenilikleri anlatırken gözlerin içi gerçekten de gülüyor ve onu yaşadım. Ben onu birebir yaşadım ve benim gibi 650 tane lider hepsi de bunu yaşadığına eminim. Almış olduğumuz yenilikler nelerdi? Yeniliklerden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Tabii oraya gelmeden evvel normal toplantımız oldu. Jonas Werner toplantı yaptı. İşte CEO Yuan toplantı yaptı vesaire. Ama bunun haricinde ayrıyetten lider arkadaş, direktör arkadaşları ben bir araya toplamaya çalıştım. Kendi aramızda ayrıyetten bir toplantı düzenledik. Güzel bir fikir alışverişinde oldu. Hakikaten de problemlerimizi konuştuk. Neler daha yapabiliriz, ekiplerimizi nasıl geliştirebiliriz. Ben de onlardan muhteşem fikirler aldım. Herkes fikrini söyledi ortaklaşa. Çözüm önergesi oldu vesaire. Kendi çözümlerini önerdiler. Ben çözüm önerdim. Diğer arkadaşlar çözüm önerdi. Toplantının haricinde bir toplantıdan bahsediyorum. Dolayısıyla buraya gelmem gerçekten beni çok motive etti. Çok yenilikleri bu şekilde bir anlamda tazelemiş olduk. Yenilikleri de tabii ki sizlere birazdan aktaracağım. Yenilikler neler arkadaşlar? <clears throat> Yeniliklerden her şeyden evvel bizim şu anki loyalite puanımız arkadaşlar, bu çok önemli. Bakın, loyalite puanları dediğimiz eski C1 puanlarına dahil oluyor arkadaşlar. Bu çok önemli arkadaşlar. Eski C1 puanlarına entegre yapılacak loyalty puanlarımızı bir anlamda C1 olarak da kullanabileceğiz. Bu yeni bilgi, bu çok önemli bilgi. Dolayısıyla bununla alakalı müthiş bir çalışmaya girdi Crowd1. Ve bunun haricinde başka ne var? Bu beni zaten başlı başına motive etti arkadaşlar. Biliyorsunuz C1'lerin ne kadar önemli olduğunu. Aynı zamanda C1 ödüllerinden bahsedeceğim arkadaşlar. C1 ödülleri de Crowd1 muhteşem bir performans sergiliyor, muhteşem bir çalışma yürütüyor ve 1 Haziran'dan itibaren bu çalışmaya çok daha farklı bir boyut kazanacak. 1 Haziran'dan itibaren C1 ödüllerimiz Crowd1 İngiltere'de büyük bir şirketle anlaşma yaptı. Oraya entegre edilecek arkadaşlar. C1 ödüllerimiz, yani Rewards'tan bahsediyorum. Ve o şirkete entegre yapılacak ama liderlerden almış olduğum izlenim şu arkadaşlar: kimse ve kimse C1 ödüllerini satmayı düşünmüyor. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ve birçok liderlerle bunu konuştum. Tek tek konuştuk, toplantıda konuştuk, fikirler aldım. Hakikaten de kimse C1 ödüllerini satmayı düşünmüyor. Şimdi C1 ödülleri İngiltere'de bir şirketle beraber anlaşmış olması, bunun beraberinde valetini de Crowd1 1 Haziran'dan itibaren valetinde de hızlı bir çalışma yürütüyor. Farklı bir boyut kazanıyor. Muhtemelen tabii ki Jonas bunu vurguladı ama tarih biliyorsunuz, Jonas'ın çalışma sistemini biliyorsunuz, bilen arkadaşlar bahsediyorum. Bilmeyenler için de tekrarlamış olalım. Tam şu gün şu tarih deme. Evet, sesim geliyor mu arkadaşlar? Teyit eder misiniz hızlı bir şekilde lütfen? Teyit eder misiniz? Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Evet, teşekkür ederim Meteciğim. Evet, sağ ol Cemil kardeşim. Bundan beraber farklı bir boyut kazandı Crowd1 baktığımızda. Yani <clears throat> bir anlamda C1 ödülleri aynı zamanda, bakın bu çok önemli. Şu anda söyleyeceğim şey çok önemli. Loyalty'le beraber C1 ödülleri mix yapılıyor. Oraya eklenmiş olacak arkadaşlar. Yani C1 ödülleri loyalty dahil oluyor arkadaşlar. Bu 1 Haziran'dan itibaren bu çalışma çok intensif, hassas bir şekilde yürütmeye başlıyor. Tabii ki dediğim gibi tarih olarak öngörü bu Ağustos'a kadar bunun bitmesi öngörü. Yani Loyalty'le tekrarlıyorum. Loyalty'le C1 puanları beraber entegre olacak arkadaşlar. Yani Loyalty dahil olmuş olacak. Ve bununla beraber Crowd1 İngiltere'deki bir şirketle anlaşma yaptı ve bu bir farklı bir boyut kazandı. Loyalty puanları ve C1 puanları çok ciddi bir değer kazanması söz konusu. Şimdi o rakamları ben size bahsetmek istemiyorum. Zaten yarın akşam bildiğiniz gibi Türkiye'de liderler toplantısı var. Detaylı bilgi de vereceğim onunla alakalı. Şu anda sadece ön merakınızı yenmenizi istedim sizin. O açıdan biliyorum bekleyemeyen arkadaşlar için bunu acilen bekleyen arkadaşlar var. Evet, Crowd1'ın dolayısıyla vizyonu, önümüzdeki hedef diyelim. Önümüzdeki hedefi 2022 sonunda arkadaşlar 200 milyon üyeden bahsediliyor. Yani bunu Jonas Werner söyledi. 200 milyon üyeden bahsediyor. Şimdi burada bizim normal toplantımızın haricinde hakikaten de Jonas Werner'in zamanı neredeyse hiç yok diyebilirim arkadaşlar. Bir molaya çıktığımızda emin ol yani korumalarla beraber geziyor çünkü kimse yaklaşamıyor. Çünkü herkes bir soru sormak istiyor, herkes bir şey yapmak istiyor. Sağ olsun, eksik olmasın. Benim için yaklaşık bir 7-8 dakikaya yakın bir özel bir toplantı düzenledik. Sadece birebir başa baş benim sormam gereken sorular vardı ve onları sordum kendisine. Almak istediğim cevaplarım vardı. O cevaplarımı aldım. Dolayısıyla aslına bakarsanız bunu hem sahnede Jonas Werner genel anlamda kullandı hem de ayrıyetten benim ikinci toplantımda kullandı. Nedir o? İlk etapta Jonas Werner Crowd1 Avrasya ekibini kutluyor. Performanstan göstermiş olduğu müthiş performansından dolayı kutluyor arkadaşlar. <coughs> Pardon. <coughs> Ve hepinize çok selamı var Jonas Werner'in. Tabii ki şunu da dipnot geçti. Yeni direktörler istiyorum dedi. Bayri grubunda yeni direktörlerin çıkmasını bekliyorum dedi. Çok önemliydi. Arkadaşlarımıza selam söyleyin ve yeni direktörler ne zaman geliyor dedi. Tabii ben de ona o soruya karşı biraz hem tırnak arası sordu. Biraz tabii doğal olarak beni motive etmek istiyor. Tabii benden hedef de almak istiyor doğal olarak. Ben de bu senenin sonuna kadar benden hedef istedi. 15 tane direktör çıkacağına dair söz verdim. Yeni direktörlerden bahsediyorum ekibimizde. Bunu çok sevindi, çok mutlu oldu. Dediğim gibi sizlere selamım var. Tebrik ediyor, kutluyor, takdir ediyor.
Ve ben o soruyu tekrar sordum kendisine. Bizim daha önceki promosyonda biliyorsunuz bunu bekleyen arkadaşların olduğunu biliyorum. Yani bana yarın akşam da soracaklar. Vermiş olduk promosyondaki 1200 C1 ödülleri ne oldu diye şu anda onu hissediyorum arkadaşlarımdan. O sorunun cevabını bekleyen birçok arkadaşımız var biliyorum. Arkadaşlar bu sadece Crowd1 Avrasya ekibinde değil bu problem. Bu problem global. Yani bugün Filipinler'le görüştüm. Rus arkadaşlarla görüştük, toplantıda konuştuk. Bu problem sadece ve sadece bizim ekibimizde değil, genel anlamda Crowd1'da bu problem var. Bunları yazılım hatası olarak bana bildirdi Jonas Werner. Ama bu yazılım hatasını manuel olarak değiştirmek zorundalar. O açıdan bu bir hayli zaman alacağını söyledi. Ama burada hiç kimsenin bir endişesi olmasın dedi. Bakın bu çok önemli. Hiç kimsenin gerek ödemelerle, gerek bu verilmiş olan promosyondaki C1 ödüller, 1200 C1'lerden bahsediyorum. Bunlarla alakalı hiç kimsenin bir endişesi olmasın dedi. Çünkü çok hızlı yol almak zorundayız dedi. Bu çok hızlı yol alırken tabii doğal olarak Crowd1 çok büyük bir şirket arkadaşlar. 30 milyondan bahsediyoruz. Bununla beraber bazı aksiliklerin çıkacağını ben dedi şimdiden söylüyorum. Daha önce de izah ettiğim gibiydi ama bunlar dedi, aşılmayacak bir problem değil. Bunlar aşılabilecek problemler. Sadece istediğim dedi şudur Bayri dedi. Ekibinde dedi. Ekibine şunu izah et dedi. Herkes para kazansın, ekibini büyütsün ve kariyer yapsın dedi. Diğer dedi bütün problemler ben dedi onlarla zaten uğraşırım ve onlarla aşarız dedi. Sadece siz size kalan kısmını yapın dedi. Daha önce biliyorsunuz toplantıda söyledi. Bugün tekrar vurguladı. Aynı cümleyi ne dedi? Ekipler dedi, şunu dipnot olarak geçiyor. Ekipler dedi para makinesi, para sayma makinesini alsın dedi. O açıdan Crowd1'da dedi inanılmaz kazanç var dedi ve bunu daha da büyük bir şekilde fark edeceğiz. Muhtemelen valet ve C1'ler çıktıktan itibarenden bahsediyor. C1'lerle Valet'in aynı süreye aynı süreye getirmeyi tasarlamışlar arkadaşlar. Yani Valet'le C1 ve aynı zamanda Loyalty puan hepsi aynı anda çıkacak. Bunlar birbirine entegre olarak aynı anda çıkmayı planladılar. Onu sizlere söyleyebilirim. Evet, başka sizlere ne söyleyebilirim arkadaşlar? <clears throat> Bana başka bir sorularınız varsa bilmiyorum. Tabii ki muhakkak ki birçok sorunuz var. Burada başka neler yaptıkla alakalı. Ama emin olun arkadaşlar, ben çok motive oldum. Çok heyecanlandım ve hala o heyecanım devam ediyor benim. Crowd1'a olan aşkımızı bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bilen arkadaşlar zaten biliyor. <laughs> Ben Crowd1'a aşığım. Burada bugün tekrar bunu yineledim.
Full motiveyim. Aynı enerjim hiçbir şekilde bitmiyor. Beni tanıyan arkadaşlar biliyor. Benim enerjimde hiçbir şekilde kesilme yok. Ve aynı zamanda burada toplantı yaparken ben bir de burada sunumlar yaptım arkadaşlar. Ekip kurma açısından bahsediyorum. Yeni ekipler kurma açısından. Dolayısıyla günde 24 saat değil arkadaşlar, günde 48 saat çalışmayı planladım. 24 saati 48 saate çıkartıyorum ben. Bundan haberiniz olsun. Daha önce olduğu gibi yardımlaşmamızı hiçbir şekilde kesmeden aynı yardımı <clears throat> ekip arkadaşlarımızla beraber düzenli ekip çalışmasını yürüterek bunda çok daha güzel başarılar elde edeceğimizden eminim. Okey arkadaşlar. <clears throat> Necdet Bey. Evet, Necdet Bey'in sorusu borsaya girecek mi? Evet Necdet Bey, borsaya girecek. Biraz evvel dediğim gibi İngiltere'de, belki orayı siz duymamış olabilirsiniz. İngiltere'de arkadaşlar bir şirketle anlaşıldı. Tekrar orayı vurgulayayım. Crowd1 C1 ödüllerini onlara entegre yaparak değiş tokuş yapacak daha doğrusu hisse. Ama bu kripto olmayacak arkadaşlar. Dipnot geçiyorum. Kripto değil. Bu bir hisse olarak entegre yapılacak, değiş tokuş yapılacak ve o şirketin hisseleri alınmış olacak. Bunlar da aynı zamanda bu hisseleri bozdurmayan insanlar için biliyorsunuz 3 aydan 3 aya ayrıyetten bize bir anlamda faiz diyelim ya da kar payı diyelim, ne dersek diyelim artık elimizde olduğu kadar o kar payı daha da yükselecek. Daha fazla bir kar payı gelecek. Bunu da sizlere vurgulamış olalım. Evet. Emine Hanım, ben yarın geliyorum, biliyorum yarın yetişmem lazım. Aynı zamanda biliyorsunuz yarın akşam liderler toplantısı var. Her cuma olduğu gibi saat 10'da. Ama bundan dolayı eğer yetişemezsem arkadaşlar muhtemelen havada olacağım. Yetişemezsem şimdiden sizlerden özür diliyorum. Onu cumartesiye alabiliriz. Ama yetişirsem hiç sıkıntı değil. Ama bundan beraber Mehmet kardeşim toplantımızı yapacak. Mehmet kardeşimle de kontaktayız. Ona da bazı konular hakkında bilgiler vereceğim. <clears throat> Mehmet kardeşimizle liderler toplantısını yapabilirsiniz. Ama yetişirsem kısa da olsa ben yapmaya çalışacağım. Sıkıntı olmazsa. Metincim çok teşekkür ediyorum kardeşim benim. Ben de seni çok seviyorum. Sağ ol, var ol kardeşim. Evet. Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar. Ya ben çok özledim sizleri. Tekrar onu söylüyorum. Gerçekten çok özledim sizleri. İyi ki sizler varsınız. İyi ki sizlerle beraber ben bu aynı istikameti, aynı hedefi sizlerle beraber paylaşıyor olmanın büyük bir onuru ve gururu içindeyim arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Emine Hanım çok teşekkür ederim. Hepinize saygılar arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Bye bye.